Pınar! Pınar! Heh. Pınar, Defne nerede, onu alacaktım.
Defne Hanım çıktı.
Ömer, bana bak. Gözlerime bak. Sana bunu bir kere diyeceğim. Benim Kenan Bey'le aramda bir münasebet olmadı. Buna ister inanırsın, ister inanmazsın. Ama bil ki doğru bildiğim, yaptığımdan emin olduğum hiçbir şey için hiç kimseye bir şeye ispata girişmeyeceğim. Bunu da böyle bil.
Anne inan ben de çok yoruldum artık bu olanlardan. Seni suçlamıyorum. Ama benim gerçeği bilmeye de ihtiyacım var. Kafam allak bullak. Hiçbir şey olmamış gibi hayatıma devam etmemi bekleme benden. İşin içinden çıkamıyorum. Anlayamadım, çözemedim. Bu konu benim beynimi yiyor, canımı acıtıyor.
Hiç yorma kendini anneciğim. Ben anlıyorum seni. Ben hiç sana kızabilir miyim? Kızmıyorum ki. Hiç üzülmeni ister miyim ben seni? Ama bana bu soruyla da gelme artık. Çünkü cevabı bende değil ki anne. Bunun cevabı bende yok.
Zümrüt! Ömer!
Cumali!
Ne oldu dede, hayırdır?
Oy, nefesim kesildi vallahi buraya koşayım diye ya. Haber alınca duramadım ya.
Ne oldu Cumali?
Nasıl ya, sizin haberiniz yok mu?
Ne haberi?
Ne olmuş ya?
Alpay ölük.
Ne?
Ölmüş mü?
Hem de kim öldürmüş biliyor musun? Kenan, Kenan. Fare zehriyle bitiriyor işini.
Defne, Defne mahvolmuştur.
E tabii. Olacağı buydu.
Dahası var dahası. Hani size diyeceği diye benden duyun.
Daha ne olsun Cumali? Belasını bulmuş işte. O soysuz ortağından.
O mektuplar var ya o mektuplar. Alpay'la Funda'nın halt yemesiymiş. Kenan'a Vildan'ın ağzından mektup yazmışlar hep. Kenan da inanıp cevap yazmış. İdris'e vermişler. İdris, Funda, Alpay Kenan'a oyun çevirmişler.
Nasıl? Hepsi oyun muymuş yani?
Eyvallah öyleymiş. Kenan da öğrenince Alpay'ın cezasını kesmiş. Gelinimin hiçbir kabahati kusuru yokmuş.
Kim ki bu saatte? Halil gelse çalmaz kapıyı.
Elden teslim edileceğim işte.
Vildan Şirhan. Sizin adınıza bir paket var efendim. Bir imza alabilir miyim şu tarafa? Buyurun.
Kenan göndermiş.
Neyin nesi bu şimdi ya?